Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 4 gün bir tatil yapmıştım. 4 günün ardından arkadaşlar sizlerle birlikte video çekeceğiz. Video arkadaşlar ekipmanlarım. İlk öncelikle nasıl başlayayım? Evet, masamı gösterebilirsin kameraman. Masam arkadaşlar bu şekilde. Masam küçük ve hiç memnun değilim masamdan. Şöyle bir masaya güneşten alır mısın? Evet masa <laughs> sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Evet, burada sandalye var. Sandalyenin zaten bir markası olmaz benim bildiğim kadarıyla. Evet. Arkadaşlar klavye niye bu kadar hızlı gidişti? Neyse arkadaşlar, klavyem bu şekilde ışıklı. Şöyle. Buradan ışığını ayarlıyorsun. Buna bastığın zaman yanıp yanıp sönüyor. Ama çok hızlı değil böyle. Ara ara böyle gidip gidip geliyor.
Aa,
Bu mod çok iyi. Şuradan markasını ve modelini gösterir misin? Everest KBX88 markası ve modeli arkadaşlar. Ona yukarı çıktı. Burada bir adet HP kulaklığımız var. Videolarda kullandığım mikrofon bu. Bunu kullanıyorum. Çünkü bu şu kaliteli değil. Şu altta gördüğünüz burnu kopmuş olan. Bu şekilde arkadaşlar şuralarından uzayabiliyor. Burada bir adet mousepad'im var. Ha, HP ama bunun modelini bilmiyorum arkadaşlar. Mouse'um Polo Smart PGM02. Şurada bakın modeli gözüküyor. Nereye çıktı bu, neyse. İki tane şu şekilde Rampage'in hoparlörü var arkadaşlar. Diğerini de göster. Bunların ışıkları da var. Ama şu an takılı olmadıkları için gözükmüyor. Rampage. Bunun markası ve modelini şuradan çeker misin? Şura. Rampage RMSX9 arkadaşlar. Kasam arkadaşlar. Sen şimdi kamerayı bana ver. Kasam arkadaşlar bu şekilde. Kasanın bir markası ve modeli yok. Bunun sebebi ise arkadaşlar biz her şeyden farklı parça getirip arkadaşlar bilgisayarı topladık. Biraz kirli olabilir. Biraz diyorum. Şu şekilde içi arkadaşlar. Tam gözükmese de gözüküyor yani. Arkada şöyle bir kablo yanı var. Gördüğünüz gibi. Toplamadım videodan önce çünkü bunun toplama videosu da çekeceğiz. Şu şekilde görüyorsunuz. Bu arkadaşlar internet şeyi, bunu çekersem, bununla oynarsam internet yok. Bunun sebebi ise arkadaşlar eğer bilgisayarıma bir hacker bağlanırsa ve internetten bir iş yaparsa bunu çıkart takması lazım. Ama biliyorsunuz ki hani hacker gelip bağlanmıyor. Nasıl açıp kapatsın? Bu çok mantıklı bir şey arkadaşlar. Evdeki birçok birey bunu bilmiyor.
Hemen şu şekilde monitörümü göstereyim. Şu şekilde böyle bükülebiliyor. Genişten al. Bu şekilde böyle ayarlanabiliyor.
Şöyle düzlüğünü göstereyim. Şöyle bükülebiliyor. Oo.
Bu çok güzel yani boyu uzun olanlar için, kısa olanlar için çok güzel bir şey. Şimdi markasına, modelini bulacağız bugün sizlerle birlikte. Evet, bulamıyoruz. <laughs> Sen tut beni. Çek beni. Şimdi ben arayacağım arkadaşlar. Yani markası Asus VP228 arkadaşlar. VP228. Ha, şurada webcam ve arkadaşlar mikrofon var. Bu da A4 Tech. Okunuşunu bilmiyorum. Yanlışım varsa. Şuraya bir getirir misin? Bakın arkadaşlar, şurada model diye yazıyor. Netlerse kamera. Heh. Model PK 636G gibi bir şey. Bakın az önce o şeyle oynadım. Kamera ne oldu lan?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar kamera <laughs> bakın bunu az önce çıkardığım için gördüğünüz gibi internet gitti. Bakın şuradan göster. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar takıyorum. Bekliyoruz. Çok yakından yapma, o zaman kamera bulanıyor. Bakın geldi internet.
Geldi.
Hemen sayfamızı yenileyelim. Bakın internetini bulanık mı gözüküyor?
Hı hı.
Tamam. Çok yaklaştım etrafa. Arkadaşlar video başka göstermediğimiz bir şey var mı? <laughs> Bu da parfüm.
<laughs> Var.
Başka göstermediğimiz bir şey yok.
Var. Nerede?
Evet arkadaşlar, çatıdan bulduğumuz güzel bir ekipman bu da. Beni çek. Video beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videoda beğenmediğiniz bir şey varsa bunu yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.